Arkadaşlar merhaba. Geniş hayvan popülasyonuyla öne çıkan Ereğli'deyiz. Bugün NEÜ'de sizlere veteriner fakültemizi tanıtıyoruz. 5'i yabancı uyruklu olmak üzere toplam 283 öğrenci burada aktif halde eğitim öğrenim görüyor. Aynı zamanda fakültemiz 25 kişiden oluşan güçlü bir akademik kadroya da sahip. Bu güzel fakülteyi hadi gelin hep birlikte görelim. Dersliklerimizle devam ediyoruz. Merhaba hocam, kolay gelsin. Aktif halde ders işlenen dersliklerden bir tanesi de burası. Hocamızı ve öğrencileri daha fazla meşgul etmek istemiyoruz. İyi çalışmalar hocam. Sağımızda solumuzda birçok derslik bulunuyor. Arkada hocamız öğrencilerle sohbet ediyor. Hemen ona da bir soru yöneltelim. Merhaba hocam. Sohbetinizi bölüyoruz ama sizi bulmuşken birkaç soru da size yöneltelim istiyoruz. Buraya gelecek olan öğrenciler neden bu fakülteyi tercih etsinler?
Necmettin Erbakan Üniversitesi Veteriner Fakültesi ülkemizin en genç veteriner fakültelerinden birisidir. 2020 yılında eğitime başladığından beri yükselen bir ivmeyle gelişimine devam etmektedir. Genç ve dinamik akademik personel ile ideal öğrenci sayısı sayesinde eğitmenler ve öğrenciler arasında oldukça yakın bir ilişki bulunmaktadır. Bunun yanı sıra Ereğli ilçesinin büyük hayvan popülasyonu sayesinde öğrencilerimiz geniş uygulama imkanları bulunmaktadır.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir sorumuz daha var. Bu fakülteyi öne çıkaran bir özellik söylemeniz gerekseydi bize ne söylerdiniz?
Bizim fakültemizin diğer fakültelerden en büyük farkı öğrencilerimizin haftanın bir günü, iki günü veya istedikleri zaman geniş uygulama imkanları için çiftliklere veya pet kliniklerine gidebilme imkanlarını bulabilmesidir. Bu konuda da öğrencilerimiz Türkiye'deki veteriner fakülteler arasında en geniş uygulama imkanına sahip fakültelerden birisidir. Öğrencilerimiz sahada direkt olarak eğitim görebilmektedir.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Size keyifli sohbetler diliyoruz. Görüşmek üzere. Öğrenci laboratuvarlarımızla devam ediyoruz. Merhaba hocam, kolay gelsin. İzninizle arkadaşlara birkaç soru yöneltmek istiyoruz. Teşekkürler, iyi çalışmalar. Arkadaşlar kolay gelsin. Hemen size birkaç soru yöneltmek istiyoruz. İlk sorumla başlıyorum. Fakülte imkanları ile ilgili bize ne söylemek istersiniz?
Bence fakülte imkanları gayet yeterli şu anda. Özellikle teorikteki eğitimlerimizi pratiğe dökme açısından ben yeterli buluyorum.
Teşekkür ediyoruz. İkinci sorumla devam ediyorum. Bu fakülte size ne kazandırdı ya da buraya gelecek olan diğer öğrencilere ne kazandıracak?
Ya birçok fakültenin aksine burada teorik derslerden sonra hani stajı ders olarak alıyoruz. Haftada bir gün klinik dersimiz var. Orada sahada görme imkanımız oluyor teorik derslerimizi. Tavsiye ederim yani geleceklere de.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar hocam. Teşekkür ederiz.
Veteriner fakültemizde yapılmış ve yapılmakta olan birçok laboratuvar mevcut. Bir tanesinde konuk olacağız. Mikrobiyoloji laboratuvarındayız. Hadi gelin. Merhaba hocam, kolay gelsin. Kültür ve izolasyon çalışmalarının yapıldığı o laboratuvardayız. Hocalarımızı daha fazla meşgul etmek istemiyoruz. Biz keşfe devam. Biz bu güzel günü fakültemizin nostaljik ve tatlı kantininde bitiriyoruz. Bugün NEÜ'de sizlere veteriner fakültemizini tanıttık. Yarın başka bir fakültenin tanıtımında görüşmek üzere.